İki tane mısır aldım. Görüşmek üzere demeyeceğim. Bunun tadına bakacağım. <laughs> Arkadaşlar bu tadı eşki. Diyeceğim arkadaşlar, kapatma. Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişe gideceğim. İstediklerimi alacağım. Hadi bakalım. Sepetim nerede? Aldım. Aldım. Şimdi ödeyeceğim. Tamam. Şimdi ödedim. Şimdi koyacağım. Şimdi diğerlerini almaya devam ediyorum. Burada yiyeceklerim var. Şimdi bunu, şimdi, şimdi de kalmadı. Şimdi kapalı. Yüz bin lira. Mısır. İki tane mısırımız var. İki tane mısır aldım. Bir tane bunları da. Bir tane mısırımız var arkadaşlar. Bunları öncelikle babaannem de almıştı arkadaşlar. Onlar çünkü babaannemden aldım. Görüşmek, görüşmek üzere demeyeceğim. Tamam, şimdi değerli. Havuç. Şimdi tatlı. Yüz bin lira. Üzüm. Üzüm. Üzümü de şimdilik koyayım. Şimdilik siliyorum. Şimdi bir tane üzüm. Şimdilik bunun, şimdilik bunun tadına bakacağım. <laughs> Arkadaşlar bu tadı eşki. Şimdi bunun tadına bakmak istiyorum.
Güzel. Şimdilik muzu tatalım. Ama önce muzlarımızı soyuyoruz. Önce muzlarımızı soyuyoruz.
Melisa, neden meyveleri yiyorsun?
Çünkü muzumu çıkar soyuyorum.
Ama neden yediğini söylemedin.
Çünkü bunları yemezsem karnım acıkır.
Hangi meyveyi sevdin?
İkisini de. Bunun da
O küçük olanın tadı nasıldı?
güzel, güzel değil, çok çirkin.
Muzun tadı nasıl?
Güzel.
Sevdin mi?
Sevdim.
O zaman bitireceksin onu.
Her şeyi sürmeyi bitirdim. Eve gidiyorum. Yeni gezmek üzere. Yeni videolar için kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Eve gidiyorum.